Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü dersimizde 2. sınıf Türkçe ders kitabı Bilim ve Kültür Yayınları sayfa 164, 165, 166, 167, 168 ve 169'un cevaplarını birlikte arayacağız. Metnimizin adı Ekmek. 164. sayfa. Ekmeğin üretim aşamaları hakkında arkadaşlarınızla konuşun. Cevap: buğdayın tarlada yetiştirilmesi ve hasat edilmesi, buğdayın fabrikalara taşınarak un haline getirilmesi, unu fırınların satın alması, fırında işçilerin ekmek yapması. Ekmeğin üretim aşamalarına uygun olarak aşağıdaki görselleri numaralandırınız. Evet arkadaşlar, görselimizde birinci numarada tarlada hasat edilmesi, ekilip biçilmesi, 1, 2, 3'te un haline getirilmesi, 4'te hamur haline getirilmesi, 5'te ekmek yapılması, 6'da fırınlarda ekmeklerin satılması. 166. sayfa. Metinde geçen aşağıdaki kelimelerin anlamlarını sözlükten bulup karşılarına yazınız. Çiftçi, geçimini toprağa ekerek sağlayan kimse. Buğday, buğdaygillerden karasal iklimin olduğu bölgelerde yetişen, un yapımında kullanılan, tanelerini taşıyan kılçıklı çiçekler olan tek yıllık otsu bitki. Başak, arpa, buğday, yulaf ve benzeri ekinlerin tanelerini taşıyan kılıçlı başı. Harman, biçildikten sonra tahıl demetlerinin üzerinden düven geçirilen tanelerin başaklarından ayrılması işi. Şiire göre uygun kelimeleri yazarak aşağıdaki cümleleri tamamlayınız. Çiftçi önce tarlayı sürer, ardından buğday tohumlarını toprağa eker. Buğday bitkisi büyür gelişir, başakları olgunlaşır. Yazın buğday başakları sararır, sararan başaklar biçilir, buğday taneleri saplarından ayrılır. İkinci etkinlik, aşağıdaki soruları şiire göre cevaplayın. Şiirde ekmeğin üretim aşamalarından hangileri anlatılmıştır? Cevap: tarlanın sürülmesi, buğdayın ekilmesi, sapların uzaması, başakların olgunlaşması, başakların sararması, buğdayın biçilmesi ve buğdayın sapından ayrılması. Şair şiirde ekmeğe nasıl seslenmiştir? Güzel kokulu ekmek diye seslenmiştir. 167. sayfa. Aşağıdaki görseli inceleyiniz. Görseldeki malzemelerden istediklerinizi seçip uygun cümleler yazarak bir turşu tarifi hazırlayınız. Arkadaşlar biz karışık turşu yapmaya karar verdik. Malzemeler: salatalık, havuç, 5 bardak su, tuz, sarımsak, limon, 1 avuç nohut, nane yaprağı. Yapılışı: salatalıkları ve havuçları yıkayıp kavanoza yerleştirelim. 5 bardak suyun içine tuzu atıp iyice karıştıralım. Sarımsakları kavanoza koyalım. Nohutları kavanoza koyalım. Tuzlu suyu kavanoza koyalım. Limonları dilimleyerek kavanozun üzerine koyalım. Kavanozun kapağını kapatıp serin ve güneş görmeyen bir yere koyalım. 15 gün sonra turşumuz hazır.
168. sayfa 4. etkinlik. Aşağıdaki cümlelerde kutucukların içine uygun noktalama işaretlerini koyunuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada parantez içinde kırmızı kalemle belirttiğimiz yerler noktalama işaretleri. 5. etkinlik. Ekmek israfını önlemek için evinizde hangi önlemleri alıyorsunuz? Sizce aldığınız önlemler yeterli mi? Düşüncelerinizi kısaca aşağı yazınız. Yeteri kadar ekmek alıyoruz. Ekmek arttığı veya bayatladığı zaman annem onları köftede kullanıyor. 169. sayfa 6. etkinlik. Aşağıya ekmek israfına dikkat çeken bir slogan yazınız. Ardından bu sloganı kullanarak bir afiş hazırlayınız. Bizim sloganımız ekmek nimettir, atmayın. Afişimiz de bu şekilde arkadaşlar. Sonraki metne hazırlık. Bilinçli tüketici nelere dikkat eder sorusunun yanıtını araştırınız. Yandaki sembolün anlamını öğreniniz. Sembol geri dönüşüm sembolüdür. Bilinçli tüketici ürün, kalite ve fiyata dikkat eder. Ürünlerin son kullanım tarihine dikkat eder. Evde liste yaparak alışverişe çıkar, ihtiyaçlarını önce alır. Ailenizin tüketim alışkanlıklarını gözlemleyiniz. Cevap: Ailemde kahvaltılık malzeme çok tüketilmektedir. Pazar alışverişlerini annem her hafta yapıyor. İhtiyacımız olan ürünleri aldıktan sonra isteklerimizin bazılarını alıyoruz. Bu dersimizin de sonuna geldik. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.